Evet Ahmet, bize abdest almayı öğretebilir misin?
Öğretirim hocam.
Hı.
Şimdi bir ellerimizi böyle yıkayırız.
Nasıl yıkıyoruz?
Böyle böyle.
Embele embele.
He.
Ha, tamam.
Sonra hocam böyle ayrı suyu
Ha.
ediyor.
Ha.
Sonra hocam burnumuz emre acık sızlayacak şekilde alırız e, elimize suyu burnumuzu böyle ediyoruz.
Ha. Ha.
Sızlayıp bir daha aynısını.
Sol elimizle sümkürüyoruz değil mi?
Ha hocam böyle bir de ediyorum böyle.
Ha.
Tamam. Sonra ediyoruz. Embele ediyoruz yine.
Evet.
Sonra hocam yüzümüzü embele yıkıyoruz.
Ha.
Sonra hocam kollarımızı embele anda dört parmak şekilde olarak yıkıyoruz embele dirseklerimizle beraber.
Ha. Evet.
Sonra hocam başımızın dörtte birini mesediyoruz embele.
Ha.
Ha.
Sonra tekrar ellerimizi yıkıyoruz.
Ha hocam. Sonra yine ellerimizi embele yıkıyoruz. Sonra hocam kulaklarımızı embele yıkıyoruz.
Evet, sonra. Evet.
Sonra boynumuzu yıkıyoruz. Ayaklarımızı topuklarımızla beraber yıkıyoruz.
İlk başta nereden başlıyoruz ayaklarımıza?
Ayaklarımızı hocam ambura.
Parmaklardan değil mi? Parmak aralarından. Küçük parmağın arasından yıkaya yıkaya geliyoruz. Ondan sonra topuklara.
Biraz embele hocam embele.
Evet, sonra topuklarımızı yıkıyoruz.
Hocam sonra embele yedik, embele yedik.
Heh. Peki orada nereye kadar yıkamamız gerekiyor?
Hocam pamukları.
Evet. Teşekkür ederim Ahmetciğim.